Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bir son dakika gelişmesi için karşınızdayım. Öğrenci arkadaşlarımızın merakla beklediği K Y K yurt sonuçları açıklandı. Açıklamalar kısmına link bırakacağım. Oradan sorgulamamızı yapalım arkadaşlar. Yedek sırasında görünenler merak etmesinler, yeni bir başvuru olmayacak. Sadece yedek sıramızı takip edeceğiz. Tabi bu arada bulunduğumuz ile göre, şehre göre de yedek sırasının gelme süresi değişir. Yurt kazanan arkadaşlarımız için yapılacaklar var. Özetlemek gerekirse öncelikle ilk kayıt ücretimizi yatıracağız. Güvence bedeliyle beraber ve bu güvence bedelini her yıl artan zamlarla üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Güvence bedelini kredi kartıyla da olur, A T M'lerden de olur. Güvence bedelini yatırdıktan sonra da mutlak surette kaydımızı yapmamız gerekiyor. E-Devlet üzerinden taahhütname onayı yapmamız gerekiyor. Kaydımız böylece tamamlanıyor. Sonrasında ne zaman açılıyorsa okulumuz ve yurdumuz gidip yerleşebiliriz. Bu süreçte K Y K tarafından günlük mesajlar gönderilecektir. Yeni gelişmeler, açıklamalar olacaktır. Hepsini sizlerle gün gün paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.